Merhaba sevgili anne ve babalar. Ayşe Öğretmen'le Neşeli Zeka kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bir basamaklı sayıları tanımayla ilgili etkinlik örnekleri sunacağım. Evet, matematik çok önemli bir bilim dalıdır. Mutfakta yemeğe koyduğumuz tuz ve su miktarından uzay bilimlerine kadar hayatımızın her alanında matematik vardır. Çocuklarınıza kazandırdığınız her bilişsel beceri onların hayata donanımlı olarak katılmasını sağlayacaktır. Bugünkü çalışmamızı yerde yapacağız. Evet, bir basamaklı sayıları tanımayla ilgili bir materyal hazırladık. Sizler de evde çocuklarınızın katılımıyla böyle materyaller hazırlayabilirsiniz. Evet, öğrenmeyi eğlenceli hale getirdiğiniz takdirde çocuklarınızın becerileri kalıcı olacaktır. Bütün sayıları vagonların üzerine dizdim. Görseli size tam olarak göstermek amacıyla bu şekilde hazırladım. Sayıları tanıtmak için şimdi diğer sayıları bu şekilde topluyorum. Evet, gerçekten çocuklarınızın çok hoşuna gidecektir bu çalışmalar. Önce bir sayısından başlayarak tanıtıma geçiyoruz. Evet, bak bu bizim sayı trenimiz. Evet, bunlar da vagonları. Bak, bu bir. Bir sayısı. Sen de söyle bakayım. Neymiş bu sayının adı? Bir. Evet, bir sayısını alarak başka bir sayı kartıyla birlikte iki sayı arasından bir sayısını göstermesini isteyin. Hadi bakalım bana bir sayısını göster. Hangisi bir? Bu. Evet, çok güzel. Evet, bir sayısını gösterdin. Evet, tekrar sayı kartını değiştirin. Başka bir sayıyla birlikte tekrar aynı yönergeyi yöneltin çocuklarınıza. Evet, bak bakalım. Bir sayısını göster bana. Hangisi bir? Eğer bunu gösterip tereddüt ederse, hayır o bir değil iki diye telaffuz etmeyin. Çünkü henüz iki sayısını öğrenmedi. Aynen renkleri tanıtımda olduğu gibi sayıları tek tek öğretin.
Evet, 1. Evet, bu 1. Bu sefer doğru olanı gösterdin. Aferin sana. İki sayı arasından bir sayısını göstermeyle ilgili çalışmaları bağımsız olarak yaptığı zaman bu kez 3 kart arasından bir sayısını göstermesini isteyin. Bak bakalım sayılara. Hangisi bir? Bir sayısını göster bana. Bu. Evet, bir sayısını gösterdin. Aferin, çok güzel. Evet, bir sayısı nerede? Bir sayısını göster bana. Bu. Çok güzel. Biri öğrendin sen. Aferin. Ve bunları bağımsız olarak yaptığı zaman tüm sayıları kullanarak içinden bir sayısını göstermesini isteyin. Evet, bir sayısı nerede? Hadi biri göster bana. Bir. Bu. Çok güzel. Bu sefer sayıları arttırın. Sayı kartlarını arttırarak, evet, yerlerini de değiştirin. Evet, bir sayılarını topla bana ver. Haydi bakalım. Hangileri bir? 1, 1, 1. Evet, sen birleri öğrendin. Çok güzel. Hadi bakalım biri şimdi vagonuna tak. Hop. Evet. Bir vagonumuz oldu. Diğer sayıları 9 da dahil olmak üzere tek basamaklı sayıları öğretirken bir sayısında yaptığımız bütün işlem basamaklarını o sayılar içinde uygulayın. Çocuklarınız diğer sayıları da tamamıyla öğrendikten sonra bu sefer sıralama çalışmaları yapın. Tüm sayı kartlarını karışık olarak ortaya koyun. Hadi bakalım sayıları vagona diz. Evet, 1. 1'den sonra kaç gelecek? 2. 2'den sonra 3. Çok güzel. 3'ten sonra 4. 4'ten sonra 5. Sonra 6. 6'dan sonra 7. 7'den sonra 8. 8'den sonra 9. Çok güzel.
Evet sevgili ebeveynler, soyut kavramları mutlaka somutlaştırın. Ve somutlaştırdığınız zaman inanın o bilgiler çok kalıcı olacaktır. Sayıları tanıdıktan sonra bu kez pekiştirme çalışmalarına geçin. Aa, sayı vagonumuz çok güzel dizilmiş. Şimdi seninle çok eğlenceli başka bir oyun oynayacağız. Hadi bakalım, kapat gözlerini. Gözlerini kapattıktan sonra bir sayı kartını alarak saklayın. Aç bakalım gözlerini. Ah, bir tane sayı kaybolmuş. Evet, eksik olan sayı hangisi? Bak bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, buldun. Hadi 7 sayı kartını yerine koyalım. Kapat bakalım şimdi gözlerini. Evet, kapattıktan sonra bu sefer başka bir kartı saklayın. Aç bakalım gözlerini. Hangi sayı eksik? Evet, 3. 3 sayısı eksik, buldum. Aferin sana. Çok güzel. Böylece sayıların da yerlerini güzelce kavradıktan sonra bu kez 2 eksik sayı, 3 eksik sayı şeklinde bu oyunu sürdürebilirsiniz. Evet sevgili ebeveynler, bir basamaklı sayıları bu şekilde materyallerle birlikte çok güzel, eğlenceli hale getirebilirsiniz. Her perşembe yine farklı videolarımızla karşınızda olacağım. Ayşe Öğretmen'le Neşeli Zeka kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarınızla ilgili görüşlerinizi açık yorumlar kısmından bana iletebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıklı ve mutlu kalın. Hoşça kalın.